Anne dostu hastane olma programında ilerlerken doğum için ağrı kesici yöntemlerimizi kullanmaya başladık. Bunlardan bir tanesi ilaçlı bir yöntem olan epidural analjezi, yani halk arasında bilinen prenses doğum. Bu yöntemle doğumun belli bir aşamasından sonra ağrı kesmek amacıyla ve doğumu hızlatmak amacıyla belden yapılan bir iğneyle ağrı kesici yöntem olarak uygulanmaktadır. Dezavantajı olarak bazen kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarda anestezi tarafından dikkatlice değerlendirme gerekebilir. Doğumhanede yapılan bu işlem doğumun belli bir aşamasında yapılmaktadır ve belli bir açıklıktan sonra yapılmaktadır. Bunun sırasında normal doğuracak olan hasta anestezi tarafından değerlendirilir. Eğer uygunsa belden uyuşturma, yani prenses doğum denilen epidural analjezi uygulanır. Doğumda bazen çok nadir de olsa doğumu yavaşlattığı görülmektedir ama çoğunlukla böyle bir etki gözlenmemektedir. Doğumda ağrı kesici yöntemlerden biri olan bu yöntem artık hastanemizde ilk kez kamu hastaneleri olarak ücretsiz bir şekilde uygulanmaktadır. İsteyen gebelerimizi artık doğumhanemizde doktora bildirdikten sonra biz bu değerlendirmeyi aldıktan sonra uygunsa biz bu yöntemi kullanabileceğiz. Prenses doğum artık Şanlıurfa'mızda.